Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün Cuma günü saat on birde başlayan yolculuğumuz şu an on bir buçuk. Aşağı yukarı yirmi dört saat oldu. Almanya'dan yola çıktık. Ee, şu an Sırp'ın sonuna doğru iki yüz kilometre var Bulgar gümrüğüne. Dün akşamki videomda zaten söylemiştim. İki buçuk gibi e, Macar gümrüğüne girdik. Bir üç buçuk dört kilometre kuyruk vardı. Oradan sabah saat yedi buçuk gibi falan çıktık. Şu anda da yolda devam ediyoruz. <clears throat> Sizlere anlatmak istediğim e, yakıtla ilgili e, nereye? Niş yoluna. İkinci gişelerden geçtikten sonra ilk petrol var. Luk petrol. Oradan e, otuz litre mazot aldım. Daha önceden de başıma geldiği için düz hesap olarak alıyor. İçeriye kartla ödemeye girdim. Kartla ödeme e, yapamadık. Daha sonra litre fiyatını sormuştum. iki euro on sent. otuz litre dizel aldım. Ne kadar tutuyor dedim. seksen beş euro dedi. Artık orada biraz da ağır konuştum. Kör müsün bak dedim, otuz litre dedim. Daha sonradan da altmış üç litre, şey altmış üç euro olarak söyledi. Bu olay daha önceden de başımda geldiği için Sırp'ta ona çok dikkat ediyorum. Geçen sene de aynı şekilde iki katı para istemişlerdi. Ee, bir de e, pompadaki fiyata bakın. İçeride ödemeye girdiğinizde e, fiyatı değiştiriyorlar. Benim pompadaki fiyat altı bin sekiz yüz elli dört idi. İçeriye ödemeye girdiğimde e, sekiz bin sekiz yüz elli dört olarak yansıtıldı. Ona da itiraz ettim. Daha sonra altı bin sekiz yüz elli dört olarak geçti ve e, daha doğrusu benim kart çalışmadığı için arkadaşın kartından çektirdik. Arkadaşa da ben ödemesini yaptım. Ona dikkat edin. Yani Sırbistan genelde her sene aynısını yapıyor. Her sene de ben ödemeyi de zaten kartla yapıyordum. Sırbistan'da mazot alırken ödemelerinize dikkat edin. Yani affedersiniz de kazıklıyorlar. Yani benden normalde yirmi iki euro fazladan para istedi. Eğer ki zaten insanlar da yorgun, dalgın. Onu da çoğu kişi de ödüyor. Ona göre hesabınızı yapın. Yani yirmi iki euro da az bir para değil. Şu an gümrüğe yaklaştık. Yaklaştık derken iki yüz kilometre falan var. Bayağı da bir yoğun e, Sırp-Bulgar gümrüğü. Bakalım orada ne kadar bekleyeceğiz. Macaristan'da aşağı yukarı altı buçuk yedi saat gibi bir şey bekledik. Herhalde yarına varırız yani bu gidişine. Diyeceklerim bu kadar. Ee, hepinize hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun. İnşallah Bulgar gümrüğünden de video yapıp atacağım.